Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün de yine birbirinden pratik ve lezzetli üç farklı tarifle karşınızdayım. Bakalım menümüzde neler var. Bugün güzel bir kıymalı börek yapalım istedim ama bu kıymalı böreği mantı gibi servis edeceğiz. Üzerine sarımsaklı yoğurt ve salçalı sos yaparak sunacağım. O yüzden ilk başta şöyle güzel bir kıymalı harç hazırlamamız gerekiyor. Bunun için bir tane soğanı küçük küçük yemeklik şekilde doğrayarak kıymayla beraber kavuracağım. Ben böreği günlük taze yufkayla yapacağım bugün. Normalde baklavalık yufkayla da çok lezzetli oluyor. Ee, ama bu tarz yufkayla yaptığınız zaman yufkanın arasına özellikle sadece su ve zeytinyağıyla ıslatırsanız, ki yumurta koymayacağım. Yumurta üzerine sıcak servis edip yoğurtla dökeceğimiz için bazen koku yapabiliyor. Yumurtalı bir börek değil bu. O yüzden sadece su ve zeytinyağıyla yufkaların arasını ıslatarak saracağım. O da hafif böyle çıtır çıtır el açması börek lezzetinde olacak. Şimdi öncelikle bir iç harcını hazırlayalım. Sonra gül böreği şeklinde saracağız börekleri. Bu harcı zeytinyağıyla kavuracağız. O yüzden tavaya biraz zeytinyağı alacağım. Kıyma olarak dana kıyma tercih ediyorum. E, böreklerin içinde kuzu kıyma çok ağır oluyor gerçekten. O yüzden kuzu eti yerine dana eti tercih etmenizi tavsiye ederim. Tüm yemeklik kıymalarda kullanıldığı gibi bunda da çift çekilmiş bir dana kıyma kullanabilirsiniz. Kıymalı harcın içine domates rendeleyebilirsiniz, salça koyabilirsiniz ama ben bugün üzerine güzel bir sos hazırlayacağım için ekstra içine salça katmayı düşünmüyorum. Sadece kıyma, tuz ve karabiberle bir iç harç hazırlayacağım. Soğanı kavururken baharatlarını ilave etmek istiyorum. Tuz, karabiber ve biraz da pul biber ilave edeceğim.
Artık kıymayı dahil edebiliriz. Kıymamız iyice kavruldu. Çok fazla kurumasını istemiyorum. Kıymayı çok uzun süre kavurursanız bütün suyunu çekmiş oluyor. O zaman da e, böreğinizin içinde kuru kuru iç harç hazırlamış oluyorsunuz. O yüzden hafif sulu haldeyken bırakabiliriz. Nasıl olsa yufka ile beraber fırında pişmeye devam edecek. Şimdi içine sürmek üzere şöyle bir su bardağı kadar yaklaşık su alacağım. Biraz da zeytinyağı gezdiriyorum. Yufkanın tuzu var. İç harca da koydum ama çok azıcık da tuz bu hazırladığım karışıma attım. Eğer süt koyarsanız yumuşacık bir böreğiniz olur. E, süt, yumurta ve yoğurt karışımlı börekler daha çok su böreği lezzetinde ve kıvamında oluyor. Ama ben bugün hafif çıtır çıtır bir börek olsun. Tıpkı o çıtır mantı gibi üzerine sarımsaklı yoğurdu döktüğümüz zaman çok hızlı yumuşamasını istiyorum. O yüzden zeytinyağı ve su her zaman böreğinizi daha çıtır çıtır yapar. Şimdi şöyle bir tane yufkayı açalım. Bir yufkayı dört eşit parçaya böleceğim. Öncelikle ortadan ikiye bölüyorum. Şimdi bu kıymalı harcı da bir kabın içine alalım. Tabii ki biraz daha soğumasını beklerseniz çok daha rahat sararsınız. Ee, çok sıcakken sarmaya çalışırken yufkanız yırtılabilir. O yüzden mümkünse birazcık oda ısısına inmesi için normalde beklemelisiniz. Şimdi bu hazırladığım su, zeytinyağı ve tuz karışımından şöyle yufkanın içine biraz serpiyorum. Bu aynı zamanda içindeki kıymanın da kurumadan pişmesini sağlıyor.
Rulo yaptıktan sonra şöyle gül böreği sarar gibi böreği sarıyorum. Şimdi bir fırın kabının içine yerleştireceğim. Ben yufkaları dörde bölüyorum. Çok daha küçük böyle minik minik porsiyonlar yapmak isterseniz altı eşit parçaya da bölebilirsiniz. Ee, önce ikiye böldükten sonra her yarım yufkayı üçe bölecek şekilde üç farklı üçgen, yani toplamda altı üçgen çıkararak da daha miniklerini hazırlayabilirsiniz ama bu bir kişi için tam bir porsiyon olmuş oluyor. O yüzden aslında bir yufkanın dörtte biri ideal bir ölçü. Kalan sostan biraz üzerlerine gezdireceğim. Özellikle yağlı kısmından alıyorum sosun. Şimdi böreği fırına gönderelim. Sonra üzerine sosunu yapacağız. Yanına çok güzel bir komposto yapacağız. Bir de tarhana çorbamız var. Şimdi güzel bir kayısı kompostosu yapacağız ama bunda şeker olmayacak. Şeker yerine pekmez kullanacağım. Pekmezle olduğu için rengi zaten biraz koyu oluyor. O yüzden gün kurusu kayısısı çok yakışıyor. E, kayısıyı suda bekletip şişirebilirsiniz ama ben şimdi suyun içinde onu güzelce kaynatacağım. İyice yumuşayıp kaynadıktan sonra da pekmezini ilave edeceğim. Bal ve pekmez gibi doğal şekerli olan e, gıda maddelerini çok uzun süre kaynatmamanız gerekiyor. Dolayısıyla nasıl olsa kompostoda da şekeri her şey kaynadıktan, meyve bütün kendi şekerini bıraktıktan sonra ekliyorduk ya, işte pekmezi de ya da bal katmak istiyorsanız balı da tamamen meyveniz piştikten sonra iyice yumuşayıp şekerini saldıktan sonra ilave etmelisiniz. Bu şeker oranı, bal oranı, pekmez oranı tamamen sizin damak tadınıza göre değişebilen bir durum. İstediğiniz gibi tadına bakarak ayarlayabilirsiniz. Dikkat etmeniz bir unsur daha var, o da şu. Yani sıcakken tadına baktığınız tüm tatlılarda olduğu gibi komposto ve hoşaflarda da e, sıcakkenki şeker oranıyla soğuduğundaki şeker oranı arasında gerçekten ciddi bir fark oluyor. Sıcakken tadına baktığınızda size çok şekerli gelen bir şey soğuduğu zaman çok daha az şekerliymiş gibi hissedilebiliyor. Bu unsuru da göz önünde bulundurarak şeker oranını ortalama bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi gün kurusu kayısıları küçük küçük doğramak istiyorum. Hem e, kaseyle servis ettiğiniz zaman yemeğin yanında içmesi de çok daha keyifli ve kolay oluyor. O yüzden piştiği zaman da şişeceğini düşünerek şöyle minik minik küpler halinde doğrayacağım.
Gün kurusu kayısıyı ya da kuru kayısıyı e, mutlaka iyice yıkamanız gerekiyor pişirmeden önce. E, çünkü üzerinde mutlaka toprak, toz gibi, eğer açıkta satılıyorsa, bir aktardan aldıysanız mutlaka temizlenmiş bile gelse tekrar üzerine toz gelebiliyor. O yüzden ya suda bekletin, bir ılık suyun içinde hem şişmiş olur ya da güzelce yıkayıp kurulayın. Tabii ki bunu kullanırken yapmalıyız. Çünkü evde kavanozlarken yaparsak çok hızlı bir şekilde de bozulurlar. Su kaynamaya başladı. Şimdi doğradığım kayısıları suyun içine atacağım. Komposto değil, hoşaf yapıyor olsaydınız, yani meyvenin kurusuyla değil tazesiyle, taze kayısıyla yapıyor olsaydınız şeker oranını mutlaka arttırmanız gerekecekti. Meyve kuruları normalde meyvenin kendisine oranla daha şekerli oluyor biliyorsunuz. Kurudukça çünkü içindeki tüm suyu uçmuş oluyor. O suyu gittikçe de şeker oranı ortaya çıkıyor. Bu da meyveyi sizin daha şekerli hissetmenizi sağlıyor. O yüzden böyle kuru meyve olduğu için mutlaka önce iyice pişirin, yumuşatın, şeker oranına bakıp ona göre şeker ilave edin. Şimdi kayısıları şöyle koyalım içine. Biraz daha sıcak su ilave edeceğim. Şimdi bu kayısılar güzelce pişsin. Biz diğer yandan artık tarhana çorbası yapalım. Tarhana her bölgeye, her yöreye, her yapan ele göre lezzet ve renk değiştiren bir madde biliyorsunuz. Kimisi içine biber salçası koyuyor, kimisi biberin kendisini çekiyor koyuyor. Sonuçta yoğurtla beraber birçok sebzeyi kurutarak e, sermeniz ve bu kurutma sonucunda aslında kendi hazır çorbanızı hazırlamanız demek. Anne sütüne eşdeğer sayılabilecek en kıymetli gıdalardan biri. Tarhana çorbasını ne kadar sık tüketirseniz o kadar şifa verdiğine inanıyorum. O yüzden her evin eksilmemesi ve mutlaka yapması gereken çorbalardan biri. Ben tarhana çorbasına mutlaka ama mutlaka sarımsak rendeliyorum. Sarımsak rendelemek, önden birazcık salça kavurmak gerçekten lezzetine lezzet katıyor. Bu çok kırmızı bir tarhana bile olsaydı yapıyordum. Ama e, bugün zaten kullandığım tarhana biraz açık renk bir tarhana. Dolayısıyla zaten biraz daha da fazla koyacağım. Şöyle tereyağı ile beraber salçayı kavurup bir diş de sarımsak rendeleyeceğim.
Kuru tarhanayı, bu bir Maraş tarhanası da olabilir. Maraş tarhanasının suda bekleme süresi biraz daha farklı oluyor. Tarhanayı mutlaka oda ısısındaki suyun içinde biraz dinlendirmeniz gerekiyor. O pütürlüğünün gidebilmesi için. E, ne kadar dinlendirirseniz dinlendirin yine de zaten topakları dibinde kalıyor. Dilerseniz çorbanın içine katmadan bu aşamada blenderdan geçirip onu pürüzsüz kıvama getirebilirsiniz. Ya da e, kaynamaya başladıktan sonra baktığınızda dağılmıyor, o zaman tekrar e, el mikserinden yardım alabilirsiniz. Ben biraz suda bekletmiştim zaten. Yoğunluğunu da pişirmeye başladığınızda anlayabiliyorsunuz. Pişirdiğinizde çok sulu gibi gözüküyor ama bir süre sonra bekledikten sonra şöyle bir yarım saat sonra tencerenin başına geçin. Yine kas katı bir halde olmuş oluyor. Sanki hiç su koymamışçasına e, mayalanıyor aslında bir çeşit. Tarhana aynı zamanda maya olarak da kullanabileceğiniz bir gıda maddesi. Ekmek mayalarken ekşi maya yerine tarhana kullanabilirsiniz. Tarhananın içindeki e, yaşayan bakteriler ve ekşimiş olması, ekşi bir şekilde beklemiş olması gerçekten ekmeğe inanılmaz güzel lezzet katıyor. Eğer hiç denemediyseniz ve ekmeğe de meraklıysanız bir keresinde de tarhanayla mayalamanızı tavsiye ederim. Şimdi domates salçası ekliyorum bir kaşık. Bir yandan da kayısıları kontrol edelim. Yavaş yavaş şişmeye başladılar bile. Zaten o bütün balını ve rengini suya bıraktı. Biraz da pekmez koyacağız. Çok lezzetli bir şerbetimiz olmuş olacak. Suyunu süzüp şişeleyerek şerbet gibi ikram edebilirsiniz ya da kaselere koyarak komposto şeklinde de verebilirsiniz. Özellikle yaz aylarında ya da Ramazan'da gerçekten e, insanın bu tarz içeceklere çok ihtiyacı oluyor diye düşünüyorum. Hazır içecekler içmektense doğal evde kendinizin yaptığı içeceklerle hem evdekilere hem çocuklarınıza hem de kendinize sağlıklı bir şeyler yapmış oluyorsunuz. Salça kavrulmaya başladı. Şimdi bir tane sarımsağı rendeleyelim. Sarımsağın lezzeti ve kokusu tarhanaya en yakışan şey. Çok fazla sarımsakları yakmadan hemen tuzunu ve nanesini ilave edeceğim. Biraz da nane ilave edelim.
Zaten bu sosun kokusu bile çorbanızın ne kadar güzel olacağını gösteriyor aslında. O kadar lezzetli bir harç hazırlamış olduk ki sadece salça, sarımsak, tereyağı ve nane ile. Acı seviyorsanız, ki ben çok seviyorum, biraz da pul biber ilave edelim. Bazı tarhanalar kendiliğinden acılı oluyor. O yüzden tadına baktıktan sonra da ilave edebilirsiniz. Ama ilave edeceğiniz baharatı mutlaka yağda kavurarak ilave edin. Kuru bir şekilde sonradan çorbaya koyduğunuz hem lezzetini hem yağını bırakmamış olur. Şimdi artık tarhanasını döküyorum. Tabii ki biraz daha su ilave edeceğiz. Zaten birazdan yoğunlaşmaya başlayacak. Şöyle dibinde hiç tarhana bırakmamış olalım. Sıcak su tarhana çorbası yaparken hep yanınızda olsun. Ara ara ona ihtiyacınız oluyor. Çünkü tarhana koyulaşmaya başladıkça muhallebi kıvamına geçiyor. O kıvamda olmasını istemiyorum. Şimdi iyice kaynasın. Eğer topak kalırsa son aşama olarak biraz da blenderdan geçeceğiz. Artık ortalığı toparlayalım. Börekler fırından çıkmak üzere. Onun üzerine güzel iki sos yapacağız. Biri yoğurtlu, biri salçalı olacak. Kompostomuz da iyice kaynamış olur ve pekmezle buluştururuz diye düşünüyorum. Tarhana iyice koyulaştı. Şimdi birazdan bunu blender geçireceğim. E, tarhanayı et suyuyla ya da tavuk suyuyla da yapabilirsiniz. Özellikle et suyu gerçekten çok yakışıyor. Eğer et tercih ediyor ve seviyorsanız belki içine birazcık kıyma da kavurabilirsiniz. Kavrulmuş kıymayla da çok lezzetli olur. E, şimdi ben blenderdan geçireceğim en yalın ve en sade haliyle. Çünkü üzerine ezine peyniri rendeleyeceğim. Tarhana ve peynir uyumu çok başarılı bir ikili. Mutlaka deneyin eğer daha önce içmediyseniz. Tarhana çorbasının üzerine biraz peynir rendeleyeceğiz. O peynir yerken hafif de erimeye başlayacak. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Şimdi çorbanın altını artık kapatıyorum. Hiçbir tür kalmadı ama yine de daha pürüzsüz olsun diye şöyle bir dakikalık blender geçireceğim. Şimdi artık kompostonun da altını kapatabiliriz. Kompostoyu da pekmeziyle buluşturalım istiyorum. İşte bu aşamada mutlaka suyun tadına bir bakın. Ne kadar şekerini bırakmış, ona göre pekmezinizi ya da balınızı ilave edin. Kaynadıktan sonra sıcağıyla ilave ediyorum ki içinde iyice erisin ve özleşip bütün lezzeti kayısılar içine çeksin. Bu kadar pekmez bizim için yeterli olacak.
Biz mantının sosunu hazırlayana kadar pekmez bütün aromasını kayısılara geçirsin. Orada e, sarımsaklı yoğurdum zaten hazır. Birazcık da tuz ekleyeceğim içine. Çok az suyla incelttim süzme yoğurdu. Şimdi üzerine salçalı bir sos hazırlayacağım. Salçalı sosu her zaman zeytinyağıyla açıyorum. Çünkü eğer tereyağı koyarsam hem tereyağı yoğurdun üstünde donuyor, salçanızın kenarında o yağ parçacıklarının donduğunu görebiliyorsunuz. Hem de içinde süt barındırdığı için salçanızın rengini açıyor. Kıpkırmızı bir sos yapayım derken pembe bir sosla karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden yemeklerin üzerine dökeceğiniz bu salçalı sos her zaman zeytinyağıyla daha güzel, daha renkli, daha parlak ve daha lezzetli olur. Şimdi bugünkü sosu da zeytinyağı ile beraber pişireceğiz. Salçadaki o çiğ salça kokusu gidene kadar zeytinyağının içinde şöyle bir kavuracağım. Tabii ki biraz tuz ilave edelim. Domates salçaları tuzsuz oluyor biliyorsunuz. Eğer biber salçası kullanacaksanız tuz ilave etmenize gerek kalmayacaktır. Şimdi salça kavruldu. O pütür pütürlüğü gitsin istiyorum ama sulu bir sos olmayacak. Sadece pütürlüğü gitmesi için şöyle bir iki yemek kaşığı kadar su ilave ettim. Biraz olsun salçayı inceltiyorum. İşte bu kadar. Salçalı sosumuz hazır. Şimdi börekleri çıkaralım istiyorum. İçindeki su ve kıymayla içi yumuşacık ama zeytinyağı sayesinde dışı çıtır çıtır böreklerimiz oldu. Şimdi o börekleri şöyle sırasıyla tabağa alalım.
Üzerine tıpkı mantıda olduğu gibi önce sarımsaklı yoğurt, sonra da salça dökeceğim. Bence bu üçlüyü sevmeyen kimse yoktur. Kıymalı böreğin üzerine bu iki sos geldiği zaman gerçekten böreklikten çıkıp adeta bir şölene dönüşüyor diye düşünüyorum. Ee, Türk olarak galiba en sevdiğim şey böyle yoğurtlu, yağlı, salçalı, soslu her yemek. Tıpkı bunda olduğu gibi. Şöyle üzerlerine de birer parça salçadan bırakacağım. Dünyanın en pratik, en kolay ama en lezzetli tatlarından biri oldu bile. Şimdi bir de çorbamızı hazırlayalım. Tarhana çorbasının kıvamını görüyorsunuz. Kremalı gibi oluyor gerçekten. İyi bir tarhana bulduğunuz zaman e, o tarhana her sene aynı şekilde devam etmiyor biliyorsunuz. Bir sonraki sene bir önceki üründen çok daha farklı ürün olabiliyor. Marka olarak aynı markadan alsanız bile her yılın mahsulü o yılın tarhanasının tadını, rengini ve içeriğini, dokusunu tamamen değiştirebiliyor. İşte doğru tarhanayı bulunca insan hep aynı tarhana tadı istiyor ama maalesef ki bu çoğu zaman mümkün olmuyor. Şimdi tarhananın içine mis gibi ezine peyniri rendelemek istiyorum. Şöyle bir parça peynir alacağım. Tam orta kısmına peynirini de rendeledik. Kompostoyu da bir kaseye alalım. Bunu süzerek ve şişeleyerek de servis edebilirsiniz. O zaman içindeki kayısı taneleri gidiyor. Gerçekten o koyu renkli çocukların çok sevdiği ama içirmek hiç istemediğimiz içeceğin renginde oluyor. Oldukça da sağlıklı ve lezzetli. Bence hem gün kurusu kayısı hem de pekmezle mutlaka böyle bir içeceği yapmalısınız. İçine karanfil ya da çubuk tarçın atabilirsiniz. Ama o pekmezin mis gibi kokusu kayısının lezzetiyle birleşince başka bir şeyle üstünü örtmek istemeyeceğinize eminim. Kompostomuz Ezine peynirli mis gibi tarhanamız ve e, yapımı çok kolay olan ama mantı lezzetindeki böreğimiz umarım sizlere bugünkü sofralarınıza biraz ilham katar ve bu lezzetlere siz de sofralarınızda yer verirsiniz. Bir başka gün yine birbirinden farklı tariflerle burada olmak dileğiyle. Hoşça kalın.